Rivayet edildi ki, ümmetin salihlerinden biri ilkbahar mevsiminde sahraya çıkmıştı. Ağaçların yeşilliğini, tabiatın canlılığını, çiçeklerin görüntüsünü müşahede etti ve bu salavatı okumaya başladı. Gayipten şöyle bir ses geldi. Ey bu salavatı gönderen kişi! Bu salavatın sevabını yazma hususunda kiramen katibin meleklerini sıkıntıya düşürdün. Yüksek dereceler elde ettin. Geçmiş bütün günahların bağışlandı. Şimdi hayatına yeniden başla. Çünkü bugüne kadar ne kötülük işlediysen hepsi bağışlandı. Okunacak salavat. Allah'ım, Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ağaçların yapraklarının sayısınca salat eyle. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme güllerin ve nurların sayısınca salat eyle. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yağmur damlaları sayısınca salat eyle. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme çöldeki kumların sayısınca salat eyle. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kara ve denizdeki çalıların sayısınca salat eyle. Hastalık anında dört yüz kere okunacak salavat. Allah'ım, kalplerin tabibi ve devası, vücutların şifası, gözlerin nuru ve ziyası olan Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, aline ve ashabına salat ve selam eyle. Bu salavatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kalplerde bulunan kibir, ucup, kin, haset, şek ve şirk gibi hastalıkların tıbbı ve devası olduğu, bedende bulunan hastalıkların afiyeti ve şifası olduğu, gözlerin ve görüşlerin de nuru ve ziyası olduğu bildirilmiştir. Hadis-i şeriflerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin birçok hastalığa şifa verme vesilesi olduğu açıklanmıştır. İsa aleyhisselamın körlerin gözünü açtığı ve abraşı iyileştirdiği Maide suresi yüz on. Kur'an-ı Kerim'de zikredilmişken bundan daha fazlasının Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de bulunduğu nasıl yadırganabilir? Meşayihin beyanına göre bu salavatı herhangi bir hastalık üzerine iki bin kere, bir rivayette dört yüz kere okunursa şifaya kavuşulur. Kim o çok esirgeyici Allah'ın zikrinden göz yumarsa, biz ona şeytanı musallat kılarız, artık bu onun bir arkadaşıdır. Zuhruf suresi. Kalbini Allah'a uzaklaştıranların yolu şeytana ulaşır.
Şeytanla arkadaşlık neticesi kötülükler şirin gözükmeye başlar. Şart ve cevap içeren bu iki kural Allah'ın değişmez çoğulcu ifadesini dile getirmektedir. Şartın cevabı oluşursa netice kendiliğinden tahakkuk etmektedir. Bir arkadaşın yapabileceği en büyük kötülük dostunu doğru yoldan alıkoymasıdır. Müfessirler bu ayeti yorumlarken şeytanın insana musallat olmasının sebebi Kur'an'dan yüz çevirmesinden dolayıdır. Ayet-i kerimedeki zikirden maksat Kur'an'dır. Zikrin Allah ile bağlantısı ise Allah'tan umumi bir rahmet olduğu içindir. Allah'ı unutan ve onunla iletişimi terk edip nefsin arzularına hayasızca boyun eğen kimseye Allahü Teala yaşam boyu kendisine vesvese veren bir şeytan musallat eder demektedirler. Şeytanın bir şahsa musallat olması, Kur'an ve sünnete yüz çevirmesinin bir bedelidir. Zikrullah'tan yüz çevirmenin bedeli Kur'an-ı Kerim'de şöyle beyan edilmektedir. Kim benim zikrimden yüz çevirirse onun hakkı dar bir geçimdir. Biz onu kıyamet günü kör olarak haşrederiz. Taha Suresi. Cenab-ı Allah ile bağını koparan, engin rahmetinden alakayı kesen, ceza gününden korkmayan, sevabını murat etmeyen bir insanın hayatı ne kadar bolluk içinde geçerse geçsin, aslında manevi sıkıntı ve tatminsizlik içindedir. Kur'an ve zikrullah'tan yüz çevirmenin bedeli net olarak dar bir geçim olarak beyan edilmiştir. Her şeyden önce Allah'a teslim olmama ve ona güvenmeme problemi şahsı yer bitirir. Kararsızlık, kuşku ve dengesizlik de hayatının ayrılmaz parçaları olmuştur. Doğrusu Allah'a sahip olan neden mahrumdur? Allah'tan mahrum olan neye sahip olabilir? Bu darlık, ekonomik yaşam standardı veya tatminsizlik, kabir azabı olarak veya ahirette şefaatten mahrum kalma bahtsızlığı olarak izah edilebilir. Dünyada ekonomik sıkıntı çekmek fakirlik anlamına değil, ne kadar zengin olsa bile ahiretten ümidi olmayıp kendisine verilen nimetleri daima az görerek ruhen tatmin olmamaktadır. Kazanılan servetten hayırlı bir yatırım için bir aktarım söz konusu olmaması, hayır hasenat kapılarının kapanması, paranın hayra nasip olmaması dar bir geçim olarak izah edilebilir.
Zikrullah kalplerin rahmet anahtarıdır. Ondan yüz çevirmek kalbin kapısını kapatmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den Zikrullah'tan yüz çevirmenin bedelinin ne kadar ağır olduğunu Haris bin Avf'ın aktarımı ile şöyle öğreniyoruz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mescitte arkadaşlarıyla oturmaktaydı. Bu esnada üç şahıs oturanlara doğru yöneldi. İkisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin karşısında ayakta durdular. Biri halkada boşluk buldu, hemen oturdu. Diğeri halka dışında onların arkasına oturdu. Üçüncüsü ise geri dönüp gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sohbetlerini bitirince şöyle buyurdular. Şu üç şahıstan size haber vereyim mi? Bunlardan biri zikrullah için geldi, Allah ona merhamet etti. Diğeri zahmet vermekten utandı, Allah da onu mahrum bırakmaktan utandı. Bir diğeri zikirden yüz çevirdi, Allah da ona mağfiret etmekten yüz çevirdi. Zikirden yüz çevirenlerin cezasının çetin bir azap olduğu Cin suresi ayet on yedide şöyle belirtiliyor. Kim Rabbinin zikrinden yüz çevirirse, Rabbi onu üstüne çıkıp yükselecek ve mağlup edecek çetin bir azaba sokar. Zikirden yüz çevirmek demek, ona ibadet etmekten kaçınmak, Kur'an'dan emredilene karşı gelmek, tevhidden, Allah'ın birliğinden şüphe etmek anlamlarına gelir. Mal ve rızık bolluğu içinde yaşayan bir kısım insanlar, bu varlığın kendilerine özel olarak bahşedildiği veya kendilerinin bu serveti yoktan var ettiklerini iddia ederler. Bugünlere gelmek için mevcut oluşumları tırnağı ile kazandığını ve sadece kendi çaba ve gayretiyle bu düzeye geldiği vehmine kapılırlar. Halbuki insanoğluna bahşedilen her şey Allah'ın takdiri ile olmuştur. Takdire inanmayan gücü kendinde görür. Bu düşünce o şahsın İslam kimliğini yok eder. Ekonomik, siyasal, her türlü güç, kuvvet, zenginlik, bilişim ve benzeri özellikler insanı azgınlık ve gösteriş temayülüne itebilir. Sınırsız bir israf yahut tam tersi nefsinden başkasına karşı mutlak cimrilik meydana gelebilir. İnsana bahşedilen ve sonradan kazanımı olmayan güzellik nimeti, hayaller peşinde koşmaya, gurur, şımarıklık ve günaha düşmeye vesile olabilir.
Zeka nimeti başkalarının değerlerine, hayat tarzını küçümsemeye, kibir gibi ölümcül bir virüse yakalanmaya neden olabilir. Allah tarafından hediye edilen ve sonradan kazanımı olmayan bu ve benzeri değerlerin kıymetini bilmek ve şükretmek bir insanlık borcudur. Varlık ve bolluk ile imtihan sonucu Allah'ın zikrinden yüz çeviren gafiller için artık ayeti kerimede belirtilen çetin bir azap, hak edilmiş bir ceza olmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zikrullah ile meşgul olmayan bireylerin imani değerlerinin zayıfladığı, zamanla köreldiğini ikaz ederek şöyle buyurmuşlardır. Allah'ın azabından insanları kurtaracak şey ancak zikrullah'tır.